Selam. Bugün Always On'da quorum yapısının çalışma mantığını anlatacağım ve File Share Witness kurulumu yapacağım. Bu video Always On kurulumunun devamı değil. Always On kurulumu 5. videoda bitti. Şu an dashboard incelemesi yapıyoruz diyebilirim. Başlayalım. Quorum nedir? Quorum, cluster'ın çalışmaya devam edebilmesi için gerekli olan minimum oy sayısını ifade eder. Quorum'u sağlamak için cluster'da bulunan sunuculara verilen oylar kullanılır. Cluster'daki düğümlerimizin oyları, hepsinin birer tane oyu var. Bu oylarla beraber bir hesaplama yapıyoruz. Quorum hesaplaması. Quorum hesaplaması da şu şekilde yapılıyor. Toplam oy sayısı bölü 2 artı 1 formülü quorum eşiği olarak hesaplanıyor. Eğer oy sayısı eşit ve quorum sağlanmazsa cluster çalışmayı durduruyor. Mesela şu an bizim iki tane düğümümüz var. İkisinde birer tane oy var. İkisi de aktif. Aktifse oy kullanıyor. Aktif değilse oy kullanamıyor. E, iki tane oyu var. Nasıl hesaplanıyordu? Toplam oy bölü 2 artı 1 toplam düğüm sayısına eşit ya da büyük olacak. Şimdi 2 oy var. 2 bölü 2 1 artı 1 eşittir 2. Toplam düğüm sayısına 2 eşit ve yukarısı mı? Evet. Yani cluster çalışmaya devam edecek. Ama diyelim server 2'yi kapattık. Ne oldu bu sefer? 1 bölü 2'den 0,5 artı 1 1,5 oldu. 1,5 da 2'den düşük olduğu için e, ne oluyor? Cluster çalışmayı durduruyor. Bunun önüne geçmek için de Witness kurmamız gerekiyor. Witness da ne işe yarıyor? Witness, cluster'daki oy eşitsizliğini çözmek amacıyla kullanılan bir bileşendir. Birkaç çeşidi vardır. Biz bugün e, bugün File Share Witness rolünü kuracağız. File Share Witness, cluster'ın minimum quorum gereksinimi sağlamak için ek bir rol sağlar. Cluster'daki mevcut node'ların çoğunluğunu kaybetmesi durumunda File Share Witness devreye girer ve cluster'ın sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam etmesini sağlar. Yani şu an Server 2 kapalı senaryosu yapmıştık ya. Bir oyumuz vardı. E, 1 bölü 2 0,5 artı 1'den 1,5, 2'den düşük olduğu için çalışmıyordu. Biz şimdi buraya bir oy daha koyarsak server 2 kapalı olsa bile 1 artı 1 2 bölü 2 1 artı 1'den 2 oy oluyor. Yani minimum quorum sayısına ulaşıyoruz ve cluster çalışmaya devam ediyor. Şimdi onun kurulumunu yapalım.
Failover Cluster'ı açıyorsunuz. More Actions diyorsunuz. Configure Cluster diyoruz. Next diyoruz. Select the Quorum Witness diyoruz. Buradan işte birçok türü var. Biz bugün File Share Witness kuracağız demiştim ya. File Share Witness burada. Disk biraz daha detaylı oluyor. Onu da belki anlatırım ileride. Cloud varsa Cloud kullanabilirsiniz. Bu da silmeye yarıyor. Oluşturduğunuz quorum'u silmeye yarıyor. Biz Share Witness kuracağız demiştik. Next diyoruz. Bu Share Witness'ta da ortak makinelerinizde bir tane klasör oluşturuyorsunuz. Ona ortak bir kullanıcımız vardı ya. Baştan beri devam ediyorsanız biliyorsunuzdur. Onun yetkisini veriyorsunuz. Sonra e, burada yolunu alıyorsunuz. Hemen kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Kurulumu zaten kolay. Kurduk. Şu an Share Witness kurulu. Burada da gördüğünüz gibi Failover Cluster'a eklendi. Az önce yoktu bu. Şimdi iki oy vardı. Tekrar bakalım. Bakın şu an 3 tane oyumuz var. Yani iki tane düğümden bir tanesi kapansa bile cluster çalışmaya artık devam edecek. File Share Witness olmasaydı, sadece iki düğüm olsaydı bir düğüm kapandı mı cluster çalışmaya durduracaktı. Anlatacaklarım bu kadar. Güle güle.